Herkese merhaba. Burası Afyon-Ankara yolu üzerinde Kırkinler. Burada Kaya Manastırı varmış. Biz böyle kahverengi tabela görünce her yere dalmaya başladık. Şimdi kameradan gözükür mü bilemiyorum ama harika renkleri var. Çok kayaların üzeri yemyeşil. Belki biraz daha buradan belli olabilir videodan ama şimdi içeri gireceğiz. Bu gördüğünüz kayanın içerisinde odalar var, manastır var. Böyle devam edelim. Çok seviyoruz böyle dilek dileyelim. Bir şeyler gerçekleşsin. Olabilir. Ben de inanıyorum. Bazı şeylerde niyet çok önemli. Çok güzel bir coğrafya. Bakalım içeride neler var. Biraz yakınlaşayım çünkü çok ileriden yemyeşil gözüküyor. O yeşiller aslında buranın coğrafyasıyla da alakalı. Bakın bunlar yosun. Hatta şöyle bayağı belli de oluyor üzerinden. Şimdi çıkalım oraya doğru. Şekilleri de çok güzel gerçekten kayalar. Evet, burada biraz daha belli gibi bu kayada. Uzaktan gözüken bu yemyeşil şeyler. Bakın böyle yosunlar. Harika. Yolları da çok dekoratif, güzel yapmışlar.
İçeride bir ev var.
Evet, wow. Sen oradan gir, ben de buradan gireyim. Bakın içerisinde gerçekten harika. Nasıl oydunuz buraları? Burası manastırmış. Bayağı büyük. Bayağı büyük. Buralar bu taraftan çok da yüksek. Bakın burası ana yol geçiyor. Ankara Afyon arası yol. Yoldan gözüküyor burası. İçeride bir sürü odacıklar var. Duvarlara bir takım nişler yapılmış bakın. Belki aydınlatma için mi kullanıyorlardı? Böyle yerlerde bir takım oyuklar var. Ne için yapılmış tabii. Sonuçta burada bir takım eşyalar da vardı belki de. Wow. Burası tehlikeli de bir taraftan, çok da yüksek bir yer. Aa, evet. Çok güzel işlemeler de yapmışlar duvarlara. Çok değişik. Dışarıdan gördüğünüz bir kaya parçası, bir tepe, dağ gibi bir şey ama bakın içerisindeyiz şu an. Tabii bu taşın yapısı belli. Biraz yumuşak bir yapısı olduğu için demek ki böyle oymaya uygun. Ama çok enteresan ya gerçekten. Nasıl yapılmış bunlar?
Tabii biz şu an bir tanesinin içerisindeyiz ama aynı yapılar, bakın karşıdaki iki kayalık da aynen bu şekilde. Burada bir görevliyle sohbet ettik. Şu an planlanıyormuş ama herhangi bir çalışma yok. Burada bakın karşı dağlar da o şekilde. Hatta bir takım oyuklar var içerisinde. Bilmiyorum. Zoomlayınca çok hafif gözüküyor. Oralara yürüyüş parkurları düşünülüyormuş Turizm Bakanlığı tarafından ama şu an yapılan henüz bir şey yok. Tabii çıplak gözle görmek lazım bunların renkleri. Muhteşem, inanılmaz. Bu güzergahı kullananlar yani 15-20 dakika durarak bile burayı görebilirsiniz gerçekten. Güzel bir yer. Bakın yani o kadar büyük bir yer ki dışarıdan küçük bir kayanın içindeymişsiniz gibi gözüküyor ama inanılmaz odalar var içerisinde. Tünel, labirent gibi. Bakın buradan çıkınca bir de karşı taraf var. Şimdi oraya da gireceğiz. Buradan çıktık. Şimdi karşı tarafa giriyoruz. Burada bir giriş yok mu? Değişik bir yer ama anlayamadım. Yok, seyir terası gibi yapmışlar. Buradan herhangi bir giriş yok sanki. Aa, yukarı var. Burası evet tırmanılıyor merdiven gibi. Ama yani dene <laughs> bakalım dur.
Yok, ben
Birazcık. Ya bu taraftan şimdi burası kayıyor. Yok.
Bence işi açma.
Tehlikeli, hiç gerek yok. Öyle bir riske girmeyelim ama buradan yukarıya tırmanılıyor.
Bakın buraları merdiven gibi yapmışlar.
Sence onlar öyle mi giriyorlardı?
Buradan içeri giriş var.
Ha?
Yukarıda da muhakkak odalar var. Ama biz şimdi o kadar cesaret edemedik. Çünkü çok dik, yosunlu. Yağmur yağıyor, hafif çiseliyor, hava ıslak. Gerek yok maceraya o kadar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.